İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncular Alina Boz'dan ve Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetinize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalımı izlemede kalın.